Herkese merhaba, Seçkin Kovan ile Bir Dünya Edebiyat kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda bir çekiliş planlıyorum, ondan bahsetmek istiyorum. Sene başında da böyle bir etkinlik düzenlemiştim. on numara Paragraf Soru Bankası adlı kitap, asıl tahlili neredeyse bana iki ay ulaşmayınca kitabı yedek tahliliye Yozgat'a Perihan adlı arkadaşımıza gönderdim. Kendisi bana dönüş yapmadı, umarım kitap eline geçmiştir. Bu çekilişimiz kanalımız üç bin abone ulaşınca gerçekleşecek. Şartlarımız belli. Kanalımıza abone olmak ve bu videoya yorum yapmak. Kanala abone olan ve bu videoya yorum yapan üç arkadaşımız benden birer soru bankası kazanacak. Kitapları tanıtalım. Birincisi Pi Analitik Yayınları'nın T Y T Matematik Soru Bankası. İkincisi E I S Yayınları'nın on birinci Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Soru Bankası. Üçüncüsü de Antrenmanlarla Matematik Yayınları'nın ikinci serisini kazanmış olacak. Sizden ricam birden fazla hesapla lütfen çekilişe katılmayın. Çünkü tek tek kontrol ediyorum. Hakkaniyet, adalet gibi kavramlara hepimizin ihtiyacı var. Katılma şartlarını son olarak tekrar etmek istiyorum. Kanalımıza abone olmak ve bu videoya yorum yapmak. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.